Şımarık.
Tekrar bahçedeyiz arkadaşlar.
Kısırlaştırdım onu erkeği.
<laughs> Arkadaşımın bahçesindeyiz.
Hmm.
Böyle kes.
Böyle bir sürü kedişleri var.
Şımarık. Şımarık, şımarık, şımarık.
yirmi yirmi beş tane bahçede.
Koydular. Toplaştı bıraktı. Kaç tanesini?
Bir yirmi yirmi beş tane de içeride var. Böyle oh köpüşlerimiz var. Bu da burada uyuyor. Yok uyumuyormuş. Bakıyor. Çok cici. Sen ne yapıyorsun burada? Allah böyle insanlara güç kuvvet versin arkadaşlar.
Gel buraya gel. Gel. Bir sakin ol kızım.
İstemiyorum seni. İstemiyorum seni sevmiyorum.
Sen şöyle,
Boklu.
Ay ay ay.
sen bunu, ya bacının ismini
Kedişlere bak, patilere.
Güzel.
Gülay.
Tamam.
İşte bunu versene Almanca.
Keşke alsalar yaşlı. Ne yapsınlar onu?
Kaç yaşında?
dokuz yaşında var.
Tamam, bok böceği.
Bu daha dokuz daha yaşar.
Bok böceği.
Ay ay. Hadi bakalım.
Artık.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bir